Mia'nın elinde ne var acaba? İçinde ne var?
What?
Evet, düşündüğümden daha da iyi. Bu araba için süsleme mi? Dostum fena görünmüyor. Ve bu parça da buraya. Mükemmel pembe kalpli tam gereken. Arabam yumuşacık olacak ve pes pembe. Bakın nasıl da tatlı, çok büyük. Şaka yapıyorum araba için. Ve parlak kirpikler olmadan asla prenses olunamaz. Ve güzel dudaklar. Tamamdır. Benimle dalga mı geçiyor? Benim arabam daha da güzel olmalı. Tabii ya, şimdi her şeyi internetten sipariş edeceğim. Ay! Teşekkürler, beni korkuttunuz.
Okay.
Tamam, işte tam ihtiyacımız olanlar. Hadi rulo ve siyah boya ile başlayalım. Ruloyu boyaya batıralım ve boyayalım. Arabanın tamamı siyah olacak.
Yes!
Tamamdır. Ve bir çifte korsan bayrağı. İşte. İhtiyacımız olan şey tam da bu. Kaputa birkaç kafatası ve tabii ki bir göz bandı. Ne güzel bir renk.
What?
Ne? Hey, arabana ne yaptın öyle? Beni kıskandın değil mi? Hiç de bile. Bu bir şaheser. <gasps> Tabii, aynen. Ben de öyle diyorum. İşte yeni kılıflarım yumuşayacaklar. Arabanın içini de süslemeye karar verdim. Ay çok tatlı. Ve bu tatlı bir tavşan kulaklarıyla direksiyonu süsleyeceğim. Tamamdır. El freni ve vites içinde bu şekilde kılıflarım var. Birkaç saç takası ve pembe zarlar.
Yes.
Gerçekten mükemmel. Sevdin mi? Bay Tek Boynuzlu At. Sen de burada oturacaksın. Ve kemerimi ne güzel süsledim. Şimdi arabam mükemmel oldu. <laughs> Bu çok komik. Ne? Mia'nın yapabildiği bu mu? Evet, kıskan. Kahretsin. Oh, tabii ya, hatırladım. Sırt çantamda bir şeyler vardı. Arka koltuklar için bir korsan bayrağı. Mükemmel. Ve ön içinde. Ve bu direksiyon yerine gerçek bir korsan dümenim olacak. Harika ve biraz daha kafatası. Aynaya da. Ve bu da benim yolcum. Nasıl gidiyor iskelet? <laughs> Aynen, ben de onu söyledim. Ve ne? Dur bir dakika. Hey! Mike! Arabanda kim var?
Aa, İskelet! İmdat! <laughs> İnandı korkak. Hadi çak. Bu çok ürkütücü. <laughs> Ne komik bir video. Üzerine çikolata mı döktü? <laughs> Ne? Şarjım bitti. Kahretsin. Sırt çantamda bir şeyler olmalıydı. Bunu kullanabilirim. İp buraya asacağım ve tableti de ona asacağım. İşte bu. Şimdi gerçek bir sinema. Biraz cips ister misin? <laughs> Çok komik. Tamam ve bir tane selfie daha. Ve bu taraftan. Tamam bakalım. Ay, arabanın içinde çok iyi görünüyorum. Aa, bu ne ya? Mark ne yapıyor? İskeletle videolar mı izliyor? Ya sinema sanki. Bakalım kim daha iyi? Tek yapmam gereken mağazaya koşmak. İşte yeni televizyonum. Şimdi onu sevimli pembe bağcıma yerleştireceğim. Gel buraya güzellik. Sana bir yer buldum. Mükemmel. Seyredici güzel şeylere ihtiyacımız var. Bu puflar da bize göre. Ne kadar da güzel. Tek yapmam gereken arkadaşlarımı çağırmak. Kızlar gelin hadi. Merhaba. Kızlar baksanıza ne kadar da komik. Aynen çok eğlenceli. Bu ses de ne böyle? Orada parti veriyorlar mı? Pufların üzerinde film izliyorlar. Bu hiç adil değil. Göstereceğim onlara. Spor yapma zamanı. Şimdi koçumu açacağım. Şimdi yoga matımızı seriyoruz ve başlayabilirim. Ve 1, 2 ve 2 ve 1. Ve hadi başlayalım kızlar. Hadi hep birlikte. Ve 1 ve 2 ve 1 ve 2. İşte böyle. Koçtan sonra tekrar edin. Orada neler oluyor? Yoga mı yapıyorlar? Hamburger yemeyi bırakmalıyım. Ağır bir kutu. Spor malzemelerim onun içinde. Malzemeleri bagaja koyacağım. İşte böyle. Ve ağırlıkları da yanına. Hey çocuklar, merhaba, nasılsınız? Hadi spor yapalım. İşte bu. Hadi bir kez daha. Yavaşlamayın sakın. Hey, yoruldum biraz. Bu ne böyle? Nereye bakıyorsun? Hadi çalış.
Hello. Aa, sanırım bana göz kırptı. Merhaba. Kate, ne yapıyorsun? Vay canına, baksana şu kaslara. Yanlarına girelim mi? Hadi. Hey kızlar. Kızlar, neye gittiniz mi? Yalnız kaldım. Oh, ne kadar da ağırlar. Kızlar Mia'yı terk etmiş gibi görünüyor. Bu doğru değil. Yalnız kaldım. Hey Mia, neden ağlıyorsun? Hadi seninle birlikte çalışalım. Hadi ama. Pekala. Oldukça iyi gidiyorsun. Kızlar, size bir sürprizim var. Bu elektro gitar ve mikrofon. Böyle bir ödül almak ister misiniz? O zaman bu müzik aletleri şeklinde pankekler yapmanız gerekiyor. Pankekim mikrofon şeklinde olacak. Onu çok istiyorum. Çok havalı görünüyor. Ben de gitar şeklinde bir kek yapacağım. Onun ne kadar havalı olduğunu gördünüz mü? Bu bir cello değil. Aynı zamanda havalı bir yaylı çaldır. Ne pahasına olursa olsun onu ben alacağım. Yani mikrofonuma notlar çizdim. Rengarenk oldu. Ah, mükemmel. Baksana resmime, ne kadar havalı değil mi? Ne? Neyse, bir şey demeyeceğim, çok parlak. Aynen öyle. Çok sevimli bence. Kızlar, zaman doldu. Bakalım Wednesday ne yaptı? İşte burada çok farklı şeyler çizmişsiniz. Çok iyi. Ah, harika olmuş. Bence her biriniz hediye alacaksınız. Çok iyi. Vay be, artık bir mikrofonum var ve sonsuza dek onu böyle söyleyebilirim. Ben de gitarımı çalabilirim. Ah evet, bir grup düzenleyebiliriz. Haydi birlikte söyleyelim şarkı ve çalalım. Gözlükler hazır. Hadi başlayalım. Performans gösterebiliriz. Oley! Çok iyi Wednesday. Harika bir konser verdik. Kızlar, tüm dikkat bana. Şimdi bu popiti çizebilirsiniz. Söyle, hazır mısınız? Aa, bu popit kesinlikle benim olmalı. Rengarenk. Baksanıza, tam gereken en sevdiğim renkler. Renkli hamur ve Skittles'a ihtiyacım var. Tamamdır. Kalbi çizdim ve şimdi ise onu dolduracağım böyle. Kırmızı oldu. Sarı, yeşil, mavi ve pembe. Ve bu arada benim en sevdiğim bonibonları da unutmayalım.
Bence harika oldu. Wednesday, sen ne yapıyorsun? Ben meşgulüm. Harika bir popit yapmak için bir büyü bulmam gerekiyor ve buldum. Şimdi her şey hazır olacak. Renkli hamur tüplerine kesinlikle dokunmak istemiyorum. Bu yüzden sihir kullanıyorum. Şimdi benim için mükemmel çizimi çizecekler. Bu tüpleri yönetiyorum. Geriye kalan her şeyi bu renkli boyalarla doldurmak. Vay canına, popit oynuyordum ve zamanı fark etmedim. Kızlar gösterin. Enid ne yaptın?
Oh, man!
Aa, Enid onu çevirene kadar pankek çok daha iyi görünüyordu. Aa, şimdi hiç iyi olmadı. Neyse, maalesef olmadı. Bakalım Wednesday'de ne var? Vay canına, ne kadar güzel. Popit kesinlikle senin olmalı. Ödülü alabilirsin. Teşekkürler. Ne var şey? Ah, tamam. Al sen oyna. Ben de oynayabilir miyim lütfen? Of ya. What? Kızlar, hadi şaka yapmayın. Aa, bu ne böyle? Aman tanrım, örümcek. Ne? Bu tüylü tatlıyı kazanmam gerekiyor. Kızlar hadi başlayın. Acilen bir tüp hamura ihtiyacım var. İşte bu. Örümceğin ana hatlarını çizdim. Şimdi ise gri rengi kullanabilirim. Ah, bence bu kadar yeter değil. Benim bir gizli malzemem var. İşte buradalar. Hiç evcil hayvan örümceğim olmadı. Çok istiyorum onu. Tamamdır. İhtiyacım olan simsiyah rengi aldım. Aa, tabii ya, bir pankeki çizmem gerekiyor. Daha doğrusu tatlı bir şey çizeceğim. Ben sevimli örümcek almak istiyorum. O yüzden sevimli çizeceğim onu. Aa, kendimi almaya hazır değilim. O yüzden Wednesday alsa iyi olur. Bence çok iyi oldu. Nasıl buldun işimi? Örümceklerimizin farklı görünmesi iyi oldu. Ama neyse, umarım kazanırım. Zaman bitti kızlar. Bakalım işlerinize. Ups. Ah, bu ne böyle Wednesday? Korkunç resmen. Enes, sen de çizdin. Oh, ne kadar tatlı pankek kızım. Sen alacaksın bu örümceği, alsana. Aslında onunla ne yapacağımı bilmiyorum. Çok korkutucu. Sana Richard diyebilirim. Harika. Yani örümceği ben alacağım.
Sana Carl diyeceğim. Oh, bu kasada ne var acaba kızlar? Bu kasada ne olduğunu bilmiyorum. Bu yüzden sadece kazanan öğrenecek. Kesinlikle sarı renkli bir tüpe ihtiyacım var. Evet, mükemmel. Şimdi kasanın ana hatlarını çizelim. Bu çok kolay olacak. Şimdi ise böyle. Neden her şeyi renkli yapmak zorundasınız? Unuttunuz mu? Renkli şeylere 3 saniyeden fazla bakamıyorum. Bu yüzden nadiren Enid'e bakıyorum. Mükemmel hamur siyah olmalı. Ayrıca gri renkli hamur da var. O da güzel görünüyor. Ortada biraz normal hamur olacak. Süper. Aa, ben de çizmemi neredeyse bitirdim. Boyadım. Kasa mükemmel görünüyor resmen. Durun. Vaktiniz doldu. Wednesday, ne yaptın orada? Pankekin çok gri ve karanlık görünüyor. Neyse, sadece güzelce çizmeniz değil, aynı zamanda mümkün olduğunca benzer olması gerekiyor. Vay be, bu çok iyi, çok benziyor. Yani demek bu kasa sana gidiyor Enid. Al bakalım. Vay canına, harika bir kasa, hoşuma gitti. İçinde ne olduğunu öğrenmem istiyorum. Vay canına, bu ne böyle? Aa, bu çeşit iksir mi? İlginç. Daha önce hiç iksir denemedim. Wednesday, sence lezzetli olur mu? Tamam, tadına bakalım. Aa, ne oluyor böyle? Hayır. Vay be, iki tane Enid var. Ne oldu anlamadım ama biraz daha içelim. Aa, tamamdır. Vay canına, bir sürü ben varım. <laughs> En iyi rüyandayım. Tabutum ve küreğim nerede? Kendimi gömeceğim resmen. Hayır, Enid. Aa, tavandan düşüyor. Korkunç. Kabusta mıyım ben? Hayır. Aa, bu ne böyle? Tamamdır. Şimdi bu ayıcık yavrusunu görüyor musunuz? Çok tatlı, çizebilirsiniz. Wednesday, Wednesday, bunu gördün mü? Bu küçük ayı havalı. Ona ihtiyacım var. Kesinlikle kazanmam gerekiyor. Benim olacak. Şimdi, şimdi tatlı bir ayıcık çizeceğim. Vay canına, baksana gözlüklerine.
Nice. Awesome.
Peki Enid bu oyuncakta ne buldu ya? Neyse, bir fikrim var. Ne yapacağımı biliyorum. Benim bir ayım var ve benim tarzımda olacak. Daha iyi, daha havalı, benzersiz, tatlı bir siyah ayıcık olacak. Baksanıza buna. Enid'i korkutmalıyım. Tamamdır. Hazır mısın? Ne haber Wednesday? Aa, korkunç bir ayı. Biraz yoruldum. Dinleneceğim. Aa, bayıldı. Kelimenin tam anlamıyla birkaç saniye kaldı ve bitti. Hepsi bu kadar.
Ah, bu ne böyle? Wednesday hiç benzemiyor. Ben buradayım. Şimdi her şeyi göstereceğim. Bir dakika, bir saniye. İşte çeviriyorum ve burada. Çok güzel değil mi? Süper. Aa, bu benim, bu benim. Yakaladım. İşte burada. Ne kadar tatlısı. Aa, bu ne böyle? Sen vuruldun mu? Tamam, bir yarı bandı var bende. Ah, korkunç ayı. Kızlar, hazır mısınız? Yeni bir ödül buldum. Bu bir minyon. Lego'dan yapılmış ve çok ağır. En iyisini çizen onu alacak. Ah, vay be, bu minyon oldukça iyi görünüyor. Bir tüp siyah hamura ihtiyacım var. Tamam, buraya gel şey. Yardımına ihtiyacım var. Ocağa yatman gerekiyor. Ne? Hayır, bana hayır diyemezsin biliyorsun şey. Şimdi biraz burada yat, ben de çizeceğim. Mükemmel. Teşekkürler şey. Şimdi ise bu eli dolduracağım. Bir saniye, mavi rengi kullanacağım. Şimdi ise böyle hızlıca gözlük çizdim. Mükemmel, harika bir iş çıkardım. Minyonumuz hazır. Enid, sen ne yaptın? Benim için her şey çok iyi gidiyor. Her şeyi renkli hamurla boyayacağım şimdi. Sarı rengi kullanacağım ve hamurla dolduruyorum minyonumuzu. Süper. Minyonum çok güzel çıkıyor. Gerçekten de öyle, çok güzel şey. Sinsi bir planım var ve sana ihtiyacım olacak. Buraya gel ve Enid'in ocağını kapat. Harika bir iş çıkardın. Çok komik olacak. Tamamdır. Mükemmel olmuş Wednesday. Sende ne var Enid? Şimdi göstereceğim. Çeviriyorum. Aa, ne oldu böyle? Aa, hayır. Anlamadım. Neden böyle oldu? Parçalandı. Sana ödül veremem. Özür dilerim. Wednesday kazanıyor. Al bakalım ağır ödülünü. Cidden mi? Hayır. Ben minyon istiyordum. Wednesday değil. Kızlar, işiniz bitti mi? Size yeni bir ödül getirdim. Bu sabun köpüğü tabancası. Tek bir dokunuşla milyonlarca güzel sabun köpüğü yapıyor. Baloncuklara baksanıza. Tamamdır, zamanınız başlıyor. Hadi işe koyulun. Bekliyorum. Neyle başlasam? Kesinlikle daha iyi bir şey çizmeliyim. Siyah hamur alacağım. Öncelikle gelecekteki sabun köpüğün topunun ana hatlarını çiziyorum. Şimdi ise dolduruyorum içini. Umarım öğretmen çabalarımı takdir eder. Bence harika görünüyor. Ben de renkli hamur alacağım. Sevimli sabun köpüğü yapacağım. Baloncukların içinde nasıl olacağını şimdiden hayal ediyorum. Bir sürü baloncuk olacak.
Harika bir şey. Aa, dalmışım. Wednesday ne istiyorsun? Fark etmedim. Hamuru böyle damlatılmışım. Ama aslında fena fikir değil. Böyle tabağa koyacağım. Ve şimdi ise tabancanın kendisini çizeceğim. Baksanıza, bence harika görünecek. Ve şimdi ise rengarenk yapacağım onu. Bence çok güzel oldu. Kızlar, zaman doldu. Eller yukarı. Gösterin bana ne yaptınız. Ne oluyor orada?
What?
Aa, ne? Şey mi gösterecek? Aa, hayır. Hiç de güzel değildi bu hareket. Sende ne var Enid? Vay canına, bu çok tatlı. Enid, kesinlikle sen kazanıyorsun. Ödülünü al. Oley, teşekkürler. Artık sabun köpüğü yapabilirim. <laughs> Bütün sabun köpüğü bulutları var burada. Ha, Wednesday nereye gidiyorsun? Kurtarın. Vay canına, ne lezzetli bir şurup. Alex oynama. Ben pasta istiyorum. Tamamdır, bir tane daha yapacağım. Başlama zamanı. Bence yumurtayla başlayacağım. Ama dikkatli davranmalısın. Ah, teşekkürler büyük anne. Şimdi şunu kırmamız gerekiyor. Oh, sanırım kabuğa da kesinlikle ihtiyacımız yok. Ama nasıl çıkaracağım? Ha, iğrençler. Tamam. Dikkatli ol ve sakin ol. Şimdi bir ipucu göstereceğim. Eğer istenmeyen kabuk kasenin içinde kalırsa onu diğer kabukla çıkarabilirsin. Tamam. Sen de bakıyorsun. Ver şunu şekeri bana. Aa, ne yapıyorsun? Her yerimi şeker yaptın. Ama neyse. Kimse beni pastamdan alıkoyamaz. Alex dur. Çok fazla şekere gerek yok. Öyle mi? Tamam, dikkatlice yapacağım. Tamamdır. Aferin sana. Oo, <laughs> şaka yapıyorum. Şekersiz pasta mı olur? Ne kadar çok şeker o kadar daha lezzetli. Sen ne yaptın? Sadece pastamı kıskanıyorsunuz. Şimdi biraz süt ekleyelim. Ama bunu nasıl açacağım? Aa, hayır. Abartmışım. <laughs> Sütü bile açamıyor. Neyse, açtım işte sonunda. Süt gerçekten lezzetlidir. Bir sürü ekleyeceğim. Aa, sırada ne var? Anladım. Un. Bende koca bir paket var. Bu hiç... Aa, hapçı. Aa, baksanıza ona. Bu.
Aa, hayalet, yardım edin. Ya büyük anne ne yapıyorsun? Benim Alex. Sadece yüzümde un var. Ay özür dilerim. Mari, özür dilerim senden de. Tamamdır. Hamurumda yeterlice un olmalı. Şimdi yoğurma zamanı. Ve bunu çırpma teliyle yapmak hiç eğlenceli değil. Ellerinizle daha zevkli. Baksana buna, ne kadar kültürsüz. Hamuru elleriyle karıştırıyor. Korkunç bir şey. İnsanlar çırpma telini bilerek icat etti. Bu harika bir şey. Güzelce karıştırmak gerekiyor böyle. Aa, hayır, bu şekilde mükemmel bir hamur yapılmaz. Mükemmel bir hamur böyle bir makineyle yapılır. Ne? Ya eller? Her şeyi ellerle yapmak, her şeyi sevgiyle yapmak gerekiyor. Tamamdır, biraz kakao ekleyeceğim. Daha lezzetli olacak. Yarattığım şu güzelliğe bir bakın. Onu fırında pişirmenin zamanı geldi. Harika. Biraz bekleyelim. Gerçekten harika. Ben de bir şeyler atıştırmaya karar verdim. Of ya. Aa, bu aslında bir fikir. Harika. Neden pastama biraz Oreo bisküvisi eklemiyorum? Hepsi ince kırıntılar halinde. Harika bir fikir bu. Gerçekten lezzetli bir şey. Sanırım kek karışımını farklı renklerde yapacağım. Bu onu daha parlak ve güzel yapacaktır. Elde edilen karışımı Oreo kırıntılarının üzerine döküyorum. İşte bu, tadına bakalım. Müthiş. Ardından kek nihayet fırına gidebilir. Biraz daha piştikten sonra tamamen hazır olacak. Mari, geriye kalan sensin. Sakin olun. En lezzetli kekin yapımı daha uzun sürmeli. Renk karışımı fikrini ben de sevdim. Ama benimkinde çok daha fazla renk olacak. Karışımı küçük tabaklara böleceğim ve sonra renkli boyayla karıştıracağım. İşte bu, baksanıza. Gıda boyası tam gereken. İşte bu. Aa, hayır, gidiyor. Oh, büyük anne o kadar yorgun ki hiç fark etmedi böyle bir şeyi. <laughs> Evet, komik olmuş. Ama neyse, her kalıba ayrı renkte bir karışım dökeceğim. Ve hepsinin pişirilmesi gerekiyor tabii. Vay, fırın mı? Evet, kesinlikle yanıyor. Bakalım ne oldu? Ah, tam zamanında, mis kokulu. Baksanıza, şimdi bu yarım topu elde ettim. Şimdi çilek şurubuyla kaplayacağım. Ama bunu böyle bir kalıplı yapmanız gerekiyor. Şurubun eşit şekilde yayılmasını sağlayacaktır. Renkli şeker de böyle ekleyeceğim.
Ve bunu sadece bir pasta değil, bir prenses yapmak için prensesin kendisini de eklemek gerekiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence Kate buna kesinlikle bayılacak. Alex, sende ne var?
Okay.
O tamamen pişmiş. Bakın ne güzel bir kalp yaptım. Ve bu bisküvinin katmanları arasında lezzetli bir sıvı marshmallow olacak. İşte bunu anlıyorum. Lezzetli bir şey. Ve şimdi tadına bakma zamanı. Kate fark etmeyecek bile. Oh, nefis. Ne yapıyorsun bu Kate için? Hadi ama. Deliği şimdi halledeceğim. O sıvı marshmallow'dan bir sürü var bende. Aslında kar beyazı yapmak için pastanın tüm yüzeyini onunla kaplayacağım. Ama hepsi bu kadar değil. Her şeyin ötesinde pastayı çikolatalarla süsleyeceğim. Hem lezzetli hem de çok güzel olacak. Neden biraz tatlı da eklemeyelim? Örneğin bonibonlar. Tadam! Pastam hazır. Sanat eserime hayran olabilirsiniz. Aferin Alex, Maria sen. Bende de neredeyse her şey hazır. Parlak kek katmanlarım var. Arasında da sıvı marshmallow olacak. Ve her neyse Alex, fikrimi mahvettin. Ben de pastayı beyaza boyamak istiyordum. Ama neyse, benimki daha iyi olacak. Ama bu çok kolay. Şimdi renkli topları böyle kekin üzerine eşit olarak dağıtıyorum. Harika. Büyük anne, ağzınızı kapatın. Bu hoş değil. Ve her neyse henüz bitmedi. Son dokunuş bu pastanın üzerindeki gökkuşağı. Ve bulutlar krem şantiyle yapılabilir. Ah, baksanıza, bu çok güzel. Tamamdır. Böyle tatlı bir tek boynuzlu at koydum. Çok güzel. Gerçekten de iyi ama neyse ki seçim senin. Vay canına, tüm kekler çok güzel görünüyor. Büyük anne hep böyle bir pastam olmasını hayal etmişimdir. Böylece kalıbı kendim kaldırdım. Mükemmel bir fikir. Tadına bakalım. Evet, bu inanılmaz. Bu prensesi de yiyebilir miyim? Aa, olmuyor. Bu kağıt mı? <laughs> İğrenç. Ben de bir prenses yiyebileceğimi umuyordum. Alex'in pastasını deneme vakti geldi. Çikolatayı çok severim. Ama şimdi bütün pastayı denemeliyim.
Aa, bu harika bir şey. Gerçekten çok iyi. Çok heyecanlıyım. Şef Mari'nin pastası kaldı. İtiraf etmeliyim ki çok sıra dışı ve güzel görünüyor. Vay canına. İçinde de gökkuşağı var. Ne kadar güzel. Aa, inanılmaz. Mari sen kazandın. Aha, ben kazandım. Yaşasın.